Kazakistan'dan bir haberle devam ediyoruz. Kazakistan hükümeti Nurlu Göç programıyla vatanına dönmek isteyen Kazakları teşvik ediyor. Ülkeye son 20 yılda 1 milyonu aşkın Kazak kökenli kişi döndü. Ülkeye göç eden etnik Kazaklara kandaş ya da akraba anlamına gelen kandas statüsü verildi.
Kazakistan'a bu yıl çevre ülkelerden 9 binden fazla Kazak kökenli halk döndü. Kazakistan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından paylaşılan verilere göre Kazakistan'a göç edenlerin yaklaşık %70'i Özbekistan'dan, %10'u Çin'den, %7'si Türkmenistan'dan, %4'ü Moğolistan'dan, %8'i diğer ülkelerden geldi. Kazakistan'ın bağımsızlığını kazandığı 1991 yılından bu yana ise 1 milyon 96 bin etnik Kazak ülkesine dönüş yaptı. 2020'de kabul edilen yeni yasa çerçevesinde ülkeye göç eden Kazak kökenlilere kandaş ya da akraba anlamına gelen kandas statüsü veriliyor. Bu statüyle oturma izni ve vatandaşlığa eş zamanlı olarak başvurma imkanı sağlanıyor. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından demografik sorunlarla karşı karşıya kalan Kazakistan hükümeti, Nurlu Göç programıyla tarihi vatanına dönmek isteyen Kazakları teşvik ediyor. Hali hazırda 40'tan fazla ülkede yaklaşık 5 milyona yakın Kazakistanlı'nın yaşadığı, bunların çoğunluğunun 1920 ila 1930'larda Sovyetler döneminde siyasi baskı ve yoksulluk nedeniyle göç edenlerin nesli olduğu biliniyor.